Rabbi Allah, Rabbi Allah, Malik al-Mulk. Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Hasbunallah. Rabbi Allah, Rabbi Allah, Hasbunallah, Malik al-Mulk. Rabbi Allah, Rabbi Allah, Malik al-Mulk. Rabbi Allah, Rabbi Allah, Rabbi Allah, Hasbunallah. Rabbi Allah, Hasbunallah, Malik al-Mulk. Rabbi Allah.
لمن يا حبيب، لمن يا حبيب تحن القلوب وتهفو العقول؟ لمن يا حبيب ومن ذا سباها فصارت مناها تحن اشتياقا تنوب تذوب. لمن يا حبيب المعاني الجميلة تصاغ وتهدى القوافي الكحيلة، فنشدو وتشدو الطيور الخميلة، نجا واشتياق فأنت الحبيب، فأنت الحبيب. وتهفو العقول لمن يا حبيب ومن ذا سباها فصارت مناها تحن اشتياقا تنوب تذوب. لمن يا حبيب المعاني الجميلة تصاغ وتهدى القوافي الكحيلة، فنشدو وتشدو الطيور الخميلة، نجا واشتياق فأنت الحبيب، فأنت الحبيب. لمن يا حبيب تحن القلوب وتهفو العقول؟ لمن يا حبيب ومن ذا سباها فصارت مناها تحن اشتياقا تنوب تذوب. ومليار روح بحبك تسعد، ومليار قلب يقول محمد، فهم يشهدون وقلبي يشهد بأنك أنت الرسول الحبيب.
أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني لتقواك في سر وفي جهري. وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك، وفقني لمرضاتك يسر حفظ آياتك. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا رب. قرآنك يا حافظ يهدي للتي أقوم، فاعمل بما تحفظ قد عرفت ذا فالزم. قرآنك يا حافظ يهدي للتي أقوم، فاعمل بما تحفظ قد عرفت ذا فالزم. عز هو للأبناء فخر هو للآباء، عز هو للأبناء فخر هو للآباء. سبحانك قد يسرت قرآنك للذكر. سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا ربي، سبحانك يا رب. أدعوك يا ربي أن تشرح لي صدري، تهديني.
İşte siyer nedir biliyor musunuz? Kur'an ayetlerinin arka planıdır. Şimdi Kur'an'da sürekli talimatlar var. Yapın, edin, işte gidin, gelin, verin, konuşun, cihad edin. Hep talimat var Kur'an-ı Kerim'de. Ama Allah bu ayeti nerede indirdi, niçin indirdi, bu ayet indiği zaman Müslümanlar nasıl bir ruh haline sahiptiler, nasıl bir düşmanla mücadele ediyorlardı? Sen bunları bilmediğin zaman o talimatları doğru anlaman ve hayatına da doğru bir şekilde tatbik etmen senin mümkün değildir. Peki sen tanımadığın bir Resul'e nasıl itaat edeceksin? Emirlerini bilmediğin bir Resul'e nasıl itaat edeceksin? Nasıl yaşadığını, neleri sevdiğini, nelerden kaçındığını bilmediğin bir Resul'e nasıl itaat edeceksin? Mümkün değildir. İşte siyer ilmi demiş olduğumuz ilim bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kim olduğunu, nasıl biri olduğunu, neleri sevdiğini, neleri sevmediğini bize anlatan ilim bir bütün olarak siyer ilmidir. Ama Allah şöyle demiyor. Sizin için savaşta peygamberde güzel örneklik vardır. Sizin için korku anında peygamberde güzel örneklik vardır. Böyle demiyor Allah. Sizin için peygamberde güzel örneklik vardır diyor. Bugün insanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakından, yani ummandan katre gösteren insanları seviyorlar. Mesela adam hocasını seviyor, adam liderini seviyor, adam şeyhini seviyor. Niye? Şeyhi Allah Resulü'nün ahlak denizinden bir damlayı kendi üzerinde taşıdığından dolayı. O benim Resulümü tanımıyor ki. O zannediyor ki bundan daha iyisi yok. Kendi hocasından, kendi abisinden daha iyisinin olmadığını düşünüyor. Ama vallahi insanlar Allah Resulü'nü hakkıyla tanısalar, Diğer bütün insanların gözlerinde basitleştiğini görecekler. Çünkü bütün güzellikleri kendinde cem eden ve insanların kendilerini sevdirdiği bütün ahlakı kendilerinden aldıkları menba Allah'ın Resulüdür. İnsanlar onu tanımadıkları için hakkıyla sevmiyorlar. Sevmedikleri için de hakkıyla ittiba edemiyorlar. Hakkıyla ittiba edemiyorlar. Hakkıyla ittiba edemiyorlar.
Devirlerden, diyarlardan gelip göklerde buluşan ezanların vardı. Mescit mümin, minber mümin. Taşardı kubbelerden tekbir, dolardı kubbelere amin. Ve mübarek geceler dualarımız, geri gelmeyen dualardı. Geceler ki pırıl pırıl kandillerin yanardı. Kapına gelen ya Muhammed, uzaktan yakından, mümin döndüler kapından. Besmele ekmeğimizin bereketiydi. İki dünyada aziz ümmet, Muhammed ümmetiydi. Gel ey Muhammed, bahardır. Dudaklar ardında saklı aminlerimiz vardır. Haçtan döner gibi gel, Miraç'tan iner gibi gel. Bekliyoruz yıllardır. Bulutlar kanat, rüzgar kanat, Cibril kanat, Nisan kanat, bahar kanat, ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Ayetlerini ezber bilen yapraklar kanat. Yapraklar kanat. Açılsın göklerin kapıları, açılsın perdeler kat kat, çöllere dökülsün yıldızlar, dizilsin yollarına yetimler günahsızlar. Çöl gecelerinden yanık türküler yapan kızlar, sancağını saçlarıyla dokusun. Bilal Habeşi sustuysa ezanlarını Davut okusun. Ezanlarını Davut okusun.
Din zor, sen zayıf, yol uzun, düşman çok. Ne yapacaksın?
في ثغره هذا الرسول إذا
Tevhid Dergisi'nin hazırlayıp sunduğu 2018 yılı kaybedeni olmayan siyer yarışmasının sonuçlarını açıklıyoruz inşallah. Yarışmamızın birincisi yani tam altın ödülünü kazanan ablamız. Aşağıdaki görevli ablalar inşallah ablamıza tam altın hediyesini takdim edebilirler. Bu ablamız 55 doğruyla 5 yanlışla sınavı birinci olarak kazanmıştır. Bu vesileyle ablalarımızın abilerimizden daha çalışkan olduklarını hep beraber görmüş olduk.
Evet. Dördüncü olan kardeşimiz Konya'dan yarışmamıza katıldı. Allah Azze ve Celle kendisinden razı olsun. Yüzlerce kilometre yol kat etti.
فلا يعتم ووجه جميل كبدر الدجى ينير الوجود فلا يعتم، ينير الوجود فلا يعتم. يا حبيب الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا حبيب الله. إذا الليل طال بدا وجهه كفجر الصباح.